O evde tekrar dinler şimdi.
Baş mı şu an bu?
Geldi Cuma
Pembe gülün nesi oluyor pembe gülün?
Değil mi?
Ben de hiç edemedim. <laughs> Çekiyor seni. Çekiyor seni.
Ya
Sen anlat, tamam mı?
biz Romanya'dan
Tamam.
23'te çıktık. Ha 27'de. 1927'de geldik oraya. Diyeceğim ama nasıl? 40 hane tam.
40. Hı.
Şimdi Bulgaristan'a geldik. Bulgaristan'a dediler ki benim yaşım küçük. Şimdi ablamın benden azıcık büyük ama dediler bu ikisinin yaştan 2 yaş büyüteceğiz, öyle geçiririz. Bulgarlar. Geçtik. O kışın Eskişehir'e geldik biz Kasım'ın 5-10 dakikayı. 15-20 gece kış artık. O kış dayım var. Çarşı Usta. Bunlar Balkan Harbi seferberlik tam 17 sene askerlik yapmış. Şimdi orada o sene sabahleyin durdum. Dediler ki İsmet İnönü, Marşal Fevzi Çakmak, Atatürk, Atatürk'e şeker fabrikasını temel atmaya gelsin. Gelecekler dedi. Geldiler. Şimdi trenden inmişler Ankara'da. Biraz at arabasına yaylıyı da indirmişler. Bizim sıradan geçecek. Şeyden aşağı hiç indirmiyorlar. Etraflarında da fes dağı var, fes o zaman. Diyeceğim. Motosikletler kendilerine. Bir şey olmasın diye. Gittiler, temel attılar. Tekrar döndüler. Atatürk, Marşal Fevzi Çakmak, İsmet İnönü. Bir daha görmedik Atatürk'ü zaten.
Nur içinde yatsın.
Ben 38'de 40'ta asker oldum ben. 40'ta. O da 38'de o zaman. Böyle geçirdi. Atatürk çok bir şey adammıştı. Şimdi deneme yapmış İngilizler. Gelmiş. O herkese selam bile vermiyor böyle. İngilizler bir genç bir kıza kahveyi vermişler Atatürk kız götür diye. Atatürk almış kahveyi ama kızım demiş, hepsini yapmışsın ama can koyamamışsınız demiş. Mesela.
<laughs> Yani.
Akıllı adammış canım.
Çok, çok ileri görüşlü.
Çok akıllı.
Çok. Çok. Öyle bir adamı şey yapmıyor.
Şeyde peki Romanya'da nerelerde kaldınız?
Biz Romanya'da bak,
Tutrakan
Bulgaristan, Romanya'da kaldık.
Romanya'da.
Kocaman köyümüz vardı orada.
Adı neydi?
Ha?
Adı neydi?
Adı mı?
Ha, ismi?
İsmi orasının adını pek söyleyemeyeceğim ama.
Ha.
150 hanelik köy.
Şey, Tutrakan diyordunuz ya, nehrin kenarında Tutrakan.
Ha? Ne diyor?
Tutrakan, Tutrakan.
Aturakan.
Ha, Tutrakan.
Şimdi orası bizim bir tarlamız varmış büyükçe. Var. Azıcık şöyle yan. Aşağıda da sular, domuzlar geliymiş oraya.
Ha.
Orada babam oradan çok ağaç kesermiş. Gavurun adını şöyle koymuş babamın. Ne dediler? Adını, gavur koymuş adını mahsus. Eskiden Dalyanlar demişler.
Dalyanlar.
Ondan sonra onlar bir şey koymuşlar adını. Aklıma getirmedim.
Neydi? Halil miydi babanın adı?
Ali.
Halil. Hı hı.
Şimdi Ali orada askerlik yapmış. Gavurca çok biliyor.
Hı.
Türkçe'de. Diyeceğim geldik. O kişi durduk işte. Sabahleyin kalktılar. Dediler ki biz Bursa'ya gideceğiz. Hani hazine yer arıyorlar.
Ha. Şeyden Çanakkale'den geçip geleceksiniz.
Şimdi gelmişler Bursa'da. Ağır bulunum eski bir vilayet orası. Orada hazine yer bulunmaz.
Hı.
Demişler ki biz demişler bir de Yalova'ya gideceğiz. Yalova'ya gelmişler. Yalova'da hazine bulmuşlar.
Ha, Samanlı'ya çıkmışlar.
Samanlı köyün de yanında ya.
Yanında. Ha.
Orada 60 hane bütün ev yapmış. Hep zengin tabakaymış. Biraz geri gitmiş, biraz gitmemiş. Orada babam da köyde biraz zengindi. Işık yanıyor burada.
Hı.
Diyeceğim.
Biz gidiyoruz Yaşarlara. Taksiyle götürecek onlar, evi bilmiyorlar ya. Ben de gideceğim.
Yaşaları.
Çok durursunuz ya.
Çok duralım ne olacak?
Çok durmayız, çok durmayız.
Çok durmayın onlar.
Çok durmayız amcam ya.
Burada onların eşyaları.
Böyle koymuş o gavur.
Ha, Pembel'in eşyası burada mı?
Golak koymuş adını.
Burada Sabriye'nin orada buraya geleceğiz gene.
Golak. Ha.
Allah'a ısmarladık.
Ha, Sabriye de orada değil mi?
Neyse.
Ha o da orada amcası.
Babam da
Ama gelince nasıl geleceğiz? Araba almaz hepimizi.
İki araba geliriz.
odası var. Gavurlar geliyor. Büyük ağabeyim.
Ha.
Orada askerlik yaptı.
İki araba geliriz ya onun şunu.
Gavurca biliyor. Neyse.
Hadi.
Orada o adını öyle koymuş. Halbuki bize eski şey Dadenler diye anılırmış.
Dur vazgeçten açtı mı?
Ha?
<laughs> Konuşun konuşun.
Kaydettiriyor Ayten, kaydettiriyor.
Ya. Neyse işte böyle. Buraya geldik. Baştan geldik. Bursa'ya, Bursa'da eski vilayet orası, orada gazine yer bulunur mu? Bulunmaz. Ondan sonra
Kaydediyor.
Konuşturuyor, aldırıyor.
ondan kalkıyorlar, Yalova'ya geliyorlar. Yalova'da Samanlı Köyü var.
Hı hı hı.
Hazine. Orada bir kış durduk. Bir de ne var orada ya? Afyon. Afyon'a şeye gittik biz koca karıyla. Sıcağı.
Hamamlara.
Hamamlara.
Ha. Kaplıcalar mı?
Kaplıcalar. Gittim plakçı, kapça mı ne diyorlar bunlar.
Termal suyu. Hı hı.
Orada 10 gün duracaktık. Bizi koca çocuk götürdü oraya. Çadırımız vardı, kurduk. Birkaç gün durdu, ne başka çadır açıldı yakın bir yere. Gece şey yapıyorlar hep. Duman yapıyorlar. Zehirlemek için.
Mangal, mangal yapıyor.
Küçük de bir radyomuz var. Koca karı kapıyı açmamış çokça. Orada bir tutulduk. Kusmak, kusmak, kusmak. Beni çabuk öleceğim ben deyip de. Hemen ben de gittim Misyon'a. Afyon'a. Vardım oraya. Hemen telefonu çektim çocuklara.
Ayşe yenge ben anlatıyor.
Diyeceğim.
Ayşe yenge ben anlatıyor.
Böyle yüreğim kalkıyor. Orada o gece yatmadı. Gece yarısı telefonumuz geldi.
Hadi Ayşe yenge.
Çocuklara telefon çektik. Biraz bir şeyler getirdim, yemedi. Neyse çocukların ikisi de çıkmışlar. Allah geldiler, öyle geçirdi günümüzü.
Amca üzülme lütfen.
Üzme üzme kendini şey yapma.
He?
Biz yine geleceğiz.
Şimdi Ayşe yengem gidecek yalnız çok kalırsın diye şey yapıyor.
Kardeşim 1900 bak hesap etme.
Şimdi yalnız kalmasın.
Murat getirir onu olmazsa geriye.
1917'de 27'de geldik biz buraya biz.
Dur 20 dur.
27'de geldik. Küçük geldik. Şimdi biz Romanya'dan Bulgaristan'dan geçeceğiz.
Murat getirir onu geriye. Murat getirir Ayşe yengemi.
Bulgaristan'dan dediler ki bu çocuk geçemez burada dedi.
Dediler 2 yaş büyütmeden geçemez, ablası da geçemez.
Anlat bir de.
Biz 2 yaş büyüttüler oradan. Geçtik.
O zaman dur, siz gidin. Ayşe yengemi geri getirdiğimde beni alsın Murat geri götürsün. Ne yapayım? Ama sıkışıyor.
Hadi ayakta kal.
Başka nasıl olacak başka türlü?
Gelmişler mi?
Kalsın.
Yenge ben diyorum Murat gelecek ya.
Bak buraya gelmişler mi oraya?
O zaman götürür beni.
Hepsi gelir, onlar da gelir.
Arabaya sığmayız. Kalsın Ayten.
Şey, amcam yalnız kalmasın ha.
Tamam mı amcam?
Amca ben kalacağım burada.
Kimse kalmaz artık.
He.
Ayşe yengem gidecek gelecek tamam mı?
Gitsin bakalım.
Kalk kalk gidelim, yaşam evleri
Evet.
Niye kayıp oluyorum ben amca?
görürsün. Boş ver.
Görecek.
Sıkır sıkır gideriz.
Gelecek Murat gelecek alacak sonra onu.
Murat
Ha, al.
Ha.
gelecek ya.
Şimdi onları
Sen aldın.
Evet.
fabrikadan buradan arabaları
İzzet
İzzet amca,
geçer ama.
evi bize göstereceğim.
benim beyimin tarafını tanıyor musun?
Ha, öyle.
Kim mi?
Murat seni götürecek buraya.
Sen Bulgaristan'da.
He?
Benim beyimin tarafını biliyor musun?
Murat sizinle beraber gelir.
Neydi bunlar?
Kör Mehmet amca vardı.
He?
Onun torunundayım ben.
Alın arabasını.
Öyle mi?
Onda evliyim tabii. Hani gözü biraz kör
Ha.
Ayten gel gel
Mehmet amca vardı.
Tamam.
gel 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 gel.
Ya İnegöl'de filan o Samanlı'da akrabalar var.
Bir şey olmaz ona diyor. O alışkın diyor.
Onları filan hep tanıyoruz biz. Geliyordular bize.
Öyle mi?
Kurular, Kuru Hüseyin varmış amca.
Tamam, oğlu var.
Kuru Hüseyin'in torunundayım ben işte.
Şimdi oraya o Kuru Hüseyin hangisini bilmem.
Hadi. Ne yapacağız?
Kızını vermişler oraya.
Zehra.
O çok durdu orada.
Zehra.
He.
Verdin mi şeye?
Ayşe.
Hediyeyi verdin mi?
Biz durmadık orada.
Samanlı köyünde mi kızını evlendirmiş Kuru Hüseyin?
Babam orada öldü.
Verdin mi?
Ha, Samanlı'da.
Öyle bir şey dedi.
Zamanında.
Ha, Allah rahmet eylesin.
Şimdi o 65 hane Ali alan onlar getirmişler oraya.
Ayten. Ayten bunu versin. Ayşe.
Neyse.
Tamam burada kalsın fark etmez. Ya. Götürsün.
Hadi bakalım hadi biz.
Tamam.
O Samanlı köyü çoku yerli.
Hadi Murat gelir alır beni.
Muhacir az işlerinde.
He.
Şimdi bizim büyük ağabeyim Bulgaristan'dan gelmemiş. Ayrılmış karısından. Karısı kalmış. Geldi buraya.
Büyük abin İsmail mi?
İsmail.
Annemin ha, babası. Ha. Ha, o orada evli miydi?
Neyse. Evliydi.
Ha, karısını bırakıp geliyor.
Kendi gelmiyor karısı.
Aa.
Ondan sonra birkaç sene evlenmedi. O da çok inşaatçıdır. Bina yapması inşaatıdır çok.
Ha.
Yani nere varsa inşaatını çok çok yapar. Şey alır da. Biraz vakti de varmıştı.
Hı hı.
Orada öldü. Şimdi ben de çocukum. Gelmiş hocalar yıkıyorlar. Yanıyormuş.
Yanıyor yanıyor.
Dediler ki ya nasıl adam bu? Dediler. Ben de dışarıdayım. Buradan şu su kadar yok mezarlık yakın. 50 adım kadar mezarlık. Dediler ki ya bu adam nasıl adam böyle? Ölmüş, yıkamış, hiç kollar sertleşme yokmuş.
Bu dediler, ne böyle acaba? Hocalar dediler ki, bu adam çok insana bakarmış. Hadi bir de evin yanında bir fakir varmış karısından. Oraya hep onlar bakarmış. Hepsini. Ondan sonra onun için bir de Halil Aga, aç yenge onlara bakarmış onlar. Hiç bir şeyler yokmuş ya. Onlar beslermiş. Öyle demiş Halil Aga, aç yenge. Ben demiş Halil Aga'nın eşinin şeyi olayım, bilmem nesi olayım. Diyeceğim orada şaşmış hocalar. Bu dediler muhakkak. Ben de oradayım, duyuyorum ya ama.
Hı hı.
Bana da sordular. Ben dedim o, onlar bakardı ona. Ben canım çok günler, çok fakirlik çektim ben.
Öyle yani yokluk tabii yani hep yokluk.
Çok karış kardeşim. 3 ay, 3 sene birinde durduk Kamil'e. 15 lira 6 ay lira. Ondan çıktım. Bir de Yakıbağ var. Oraya 20 liraya durdum. Oraya 20 liraya durdum. Tam Kasım 15 gün dedi. Askerliğim çıktı.
Hmm. Siz Adapazarı'nda fazla durmadınız değil mi?
Aa, durmadım.
Adapazarı'ndan Eskişehir'e geçtiniz.
Hiç durmadık Adapazarı'nda.
Ha.
Ondan sonra neyse Eskişehir'e gittik. Askerliğe gideceğiz.
Hı hı.
Bir alışağa gittik. Oraya vardık. Benim azıcık okumak yazmam var.
Hmm.
Dediler ki sana böyle okuma yazma bildirelim. Şey yapacağız sizi. Hani şeylerde gezmek için. Ne diyorlar onlara?
Yazıcı mı?
Ha, post bir şey dediler.
Haberci.
Posta.
Ha. Diyeceğim sonra bu harp çıkıverdi. Almanya nasıl vurdu şeye? O da ucunu kaçırdı sonra.
Hı hı.
Onun kaçırması da bütün devletler Almanın üzerine durdular.
Ha.
Görmez Rusya bir şehri bile verdiler Rusya'ya da. Anlaştılar sonra gene uzlaştılar ama. Almanlar, burada da var Almanlar. Şirketler var.
Tabii var var.
Neyse geldik. Orada da duramadık işte. O küçük agamızı verdik. Karatiken'e kalktık orada. Şeyin,
Karadiken.
Karatiken köyü Adapazarı'nda.
Ha, Adapazarı'ndaki Karadiken. Ha ha ha. Doğru.
Vardık oraya. Macir var, yerlisi var. Biz ablamızı verecek olduk orada. Macirlardan. Tabii vereceğimiz artık yerler kavradı bunu.
Kaldırdılar.
Ha.
Bir çift öküzümüz var, bir çift inek. Diyeceğiz. Adam dedi ki ben burada durmam. İneği sattık. Arabayı koştuk göçebeler gibi. Yüklettik arabaya eşya. Bizim eşya geldikten sonra vapurla 15-20 gün sonra gelecek.
Ha, arkadan gelecek.
Arkadan.
Hı hı.
Neyse. Çok unutkanlık var gidiyor.
Yok yok, iyisin maşallah, iyi amca, iyisin.
Kusura bak. Diyeceğim. Neyse oradan koştuk. Oraya şeye çıkacağız. Çanakkale'ye. Çanakkale.
Siz hani Eskişehir'de dayınlar kimlerdi?
Dayınlar mı?
He, Eskişehir'deki dayınlar.
İlk Çanakkale'ye
Vallahi şimdi.
O Işıklar Mahallesi'nde neydi?
geldiler o zaman, öyle mi? İşte ben de ona takıldım.
Arabacılar.
Ha şey. O Kaşif.
Ha, Kaşif Ustalar. Ha ha.
Kaşif Usta.
Onlar dayınlar değil mi?
Şimdi bak şimdi. Değil mi?
Ha.
Kaşif Usta bizden 15-20 sene evvel gelmiş önce.
Önce gelmişler. Hı hı.
Hatta herhalde bizdeydi. <coughs> Diyeceğim biz de ona indik zaten kışın.
Hı hı.
<coughs> Onda kışın öyle durduk. 5 tane kızı var. Bir de oğlu var. Oğlu da biraz konuşamıyor.
Ha.
Şimdi 3. kat evi var. O koca ustadan şeyi yani şeker var, temel atmaya gelmişler ya.
Hı hı. Evet.
O ustadan geçtiler. Şimdi bize durur yenge. Kapıdan yukarı çıkmak yasak. Herkes elini yüzünü yıkayıp öyle çıkacak.
Ee.
Yani, diyeceğim neyse geçtiler. Çok şeyler geçirdik, çok.
Ondan sonra şey peki yurt dışında kalan, yani Bulgaristan, Romanya'da kalan eş dost akraba yok muydu? Kimse kalmadı mı?
Bilemeyeceğim, bilemeyeceğim.
Ha, onu hatırlamıyorsun. Peki sizin oradan bütün kayıtlarınız falan geldi mi? Mektuplarınız, her şeyiniz.
He?
Mektuplarınız falan geldi mi hep?
Gitti, gitti.
Hep mi?
Bizimkiler de yolladı, onlar da geliyor.
İşte yani hep doğru adreste miydiniz? Mektuplarınız yanlış bir yere gitmedi değil mi?
Ha.
Ha,
Şimdi bizim büyük abi Gavurca da yazmak biliyor, Türkçe'de.
ha.
Öteki de okuması çok kuvvetli. Türkçe Kur'an-ı Kerim'den öbür tür gene çok Kur'an okurdu.
Hı hı. Kur'an'da. Allah Allah.
Böyle şeylerde hani maskere bir şey okunuyor ya, mevlidler.
Mevlüt. Hı hı.
Onlara giderdi.
Hangisi? İsmail mi?
Hüseyin.
Hüseyin. Bu şey ikizlerin babası olan mı?
İşte burada.
Hasan ikizlerin babası.
Ha, bu ikizleri babası. 3 yaşında kaldı onlar.
Ha. Küçük kaldı.
Babasız öldü, anasız öldü.
Öyleymiş.
Biz büyüttük bunları.
Allah razı olsun.
Büyüttük. Vardı biraz erası.
Kandılar bir 10 dönüm yer çayır vardı. Hatta 2,5 dönümü benimdi. Onu sattı 15 liraya mı? 15 bine mi öyle? Diyeceğim.
Boş ver, mal mülk kalıyor amca, boş ver. Siz iyi olun da sağlıklı olun, boş verin.
Şimdi bütün çiftinde iki göz evli, iki kat.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi iki kızı vardı.
Hmm.
Benim hastalığımda oraya gidip geçtim. Uğradık taksiyle.
Ha, iyi yapmışsınız ya. Oğlanı Adapazarı'ndan nişanlıyorlardı. Mert'in dedi ufaklık var ya, ortancı dedi, en ufağını Adapazarı'ndan bir kıza sözlüyoruz dedi. Geçen gördük Fatma yengemi.
Öyle mi?
Bir mevlütte bir araya geldik. Küçük oğlanı dedi sözleyeceğiz dedi Adapazarı'ndan dedi. Hayırlısı bakalım işte.
Hangisinin kızı bu?
Fatma'nın işte şey ikizlerin Hüseyin'in.
Ha. Belki de.
Hı hı.
Diyeceğim, hacıya gitti geldi. Giderken uğurladık.
Allah kabul etsin. Hı hı.
Uğurladık. Geldiğinde gitmedim ben.
Hı,
İşte biraz bir şeyler yollamış bize. Dedim onu benim gitmem. Onu 3 yaşında büyüttüm ben onu.
tabii. Emek verdi.
Sonra da orada beni tanıyanlar var ya. Hüseyin, senin baban kim be? Hiç konuşmuyordu ben. Sen babana neye gitmiyorsun? Böyle şeysiz yani. Hiç.
Ya sakin yaratılışlı ama yani kimseye zararı olmayan kendi halinde bir insan.
Orada işte geldi oradan, hacıdan geldi.
Hı hı.
Valla 330 bin lira para alıyormuştu.
Allah kabul etsin. Hı.
Ondan sonra o da bir marangoza girdi. Marangozda da şey yapıyorlar hani kapı pencere.
Kapı pencere. Hı hı.
Hatta son zamanda gece bekçi durdu orada. Hani gece hırsız girmesin diye.
Ne yapsın?
Öyleydi, bilmem ne yaptı şimdi.
Allah hayır. Amca çok yorulma. Tamam mı?
Hı.
Yavaş yavaş şey yap. Yani sen konuşuyorsun ama yorma kendini.
<coughs> Diyeceğim. İşte şimdi biraz bahçesi var.
Hı hı.
Kuyusu var. Hatta ben gittim bir iki kere. Bizim şey de oradaydı. Halil'in babası. Halil.
Ha Halil dayım. Ha.
Halil dayı. Diyeceğim o da bir çıkmış, onun da bahçesi büyük.
Ha, yan yanalar ya onlar da.
Ağaç keserken düşmüş mü?
Ha.
Gene sürülmüşmüş arkası, bir şey olmamış.
Hı.
Duyduk, koca karıyla gittik. O zaman bir kere çıktım oraya.
Diyeceğim, diyeceğim benim arkadaşlarım varmış orada çok.
Hı hı.
Hüseyin, senin baban kim ben? Hiç ses yok. Koca karı biraz dişliydi. Koca karı ne derse onu yapardı yani. Biraz şeysiz. Karşı gelmezdi hiç.
Fatma yengeyi bahsediyor. Karı dişli dedi.
Diyeceğim böyle geçirdi bir şimdi.
Öyle. Herkes yerini buldu. Ömür bitti olsun. Buna şükür. Olsun sen de çocukları büyüttün.
Ah, ay anam ay.
Yoruldun mu?
Yok yorulmadım ya, biraz daha bir şey koyalım arkama be.
Dur.
Bitti galiba. Ha?
Herhalde Yaşar amcaların evine geçiyor herhalde.
Şimdi bu yaşını büyüttüğüne göre
He.
bunun mahkemede kaydı olması lazım. Münevver alanında, senin anneannenin de kaydı olması lazım. Yaş büyütmüş.
Şimdi anneannemi karıştırma. Şimdi biz öbür tarafa bakıyoruz.
Tamam, öbür taraftan bir şey bulamazsan Münevver halayla babamın yaşını büyütmüşler mahkemede.
He.
Yani sen bunları avukata da söyle.
Romanya kayıtlarında var yani şimdi.
Ha tamam oldu. Tamam.
Askeri arşivlerde diyor ya, askeri arşivlerde çıkıyor diye.
Hadi öpüyorum herkese selam, görüşürüz Emre.
Askerliğini yaptığı için çıkar zaten. Askerliği orada yapmış.
Şeyin çıkar.
Aa.
Babamın İsmail amcası.
Kuzu kapat da başka çekmesin.
Sizin konuşmalarınızı da çekmek istiyorum çünkü önemli şeyler konuşuyorsunuz ya.
Yakalandınız.
Kapalı.
Ben oradaki detaylara hakim değilim çünkü.
Yakaladım sizi.
Yakaladın bizi.
İlk izlediğimizde aslında bir sürü güzel şey konuştunuz da işte ben onları yakalayamadım.
Yani şimdi bunun büyük abisi orada askerlik yapmış galiba.
Şimdi baş... Tabii çünkü 26 yaşında mı ne geliyor? İşte ben o yüzden diyorum.
Tamam. Onun oradan kaydı vardı. Ben de yeni öğrendim.
Hı?
İki, Münevver Hala babamın yaşını büyütmüşler.
İkisinin yaşı büyütülmüş aynen.
Orada bir, demek ki bunlar karayoluyla geldi. Hayvanları vapurla geldi. Bulgaristan geç.